Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Tarifime geçmeden önce Yaşam Eksenime yani kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Instagram hesabımda Yaşam Eksenim adıyla takip etmeyi unutmayın. Bugün tavuklu yufka mantısı yapacağız sizlerle birlikte. Şöyle elimde 4 adet göğüs var. Ben biraz fazla yapıyorum Ramazan ayında olduğumuz için. Şimdi bu göğsümü robotta çektim. Kabıma alıyorum. 2 adet de soğanı rendeledim. Şimdi bunu da aktarıyorum. Ardından baharatlarımı ekleyeceğim. 1 tatlı kaşığı pul biber. Şöyle 1,5 tatlı kaşığı tuz atıyorum. Yarım tatlı kaşığı karabiber ve yarım tatlı kaşığı da kimyon koyuyorum ve hemen karıştırıyorum. Bunu yufkamızın içine parça olarak koyacağız. Tavuğu çiğden koyuyorum. Pişecek mi diye korkmayın. Kesinlikle pişiyor. Fırında uzun bir süre kalıyor zaten. Tüm aşamalarını tek tek sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, tarifimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi elimde taze yufka var. 6 adet aldım ben. Kaç tane çıkacak bilmiyorum. Yufkamı şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Bir yarısını aldım. Şimdi diğer yarısını elime aldım. Harcımı alıyorum. Şöyle içine kenarlarını boşluk bıraktım. Sıra sıra diziyorum. Evet. Kenarlarını katladım. Ve tavuklarımı yufkaya sarıyorum.
Bunu bu şekilde sardıktan sonra şöyle 2-3 santim kalınlığında keseceğim. Bunları yağlı kağıt koyduğum kelepçeli kalıbıma sıkı olacak bir şekilde sırayla dizeceğim arkadaşlar. Şöyle hemen uygulamalı göstereyim. Şöyle yan yana yan yana koyuyorum. Bu şekilde sırayla dolduracağım. Ben size bir tane daha göstereyim hemen. Diğer yarım kalan yufkamı da alıyorum. Yine tavuk harcımı şöyle sık sık yan yana diziyorum. Kaşıkla koymuyor diye diyorsunuzdur belki ama ben yemek yaparken ellerimi tamamen böyle çok kaşıksız çok fazla kullanıyorum yemek yaparken arkadaşlar. Zaten sürekli ellerimizi yıkıyoruz. Mutfaktan çıkmıyoruz yani neredeyse yemek yapmaktan. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da yine dizdim. Kenarlarını katlıyorum. Aynı biraz önce yaptığım gibi tavuklarımı sarıyorum. Bu şekilde. Yufkanızın taze olmasına özen gösterin. Yoksa kırılabilir, ayrılabilir. Yine bunu da kesiyorum. Mantılarımızı kelepçeli kalıba dizdik. Sıra sıra dizdim ben. Şimdi elimde bir miktar sıvı yağ var. Bu sıvı yağı da şöyle üzerine gezdireceğim. Fırına verdiğimde yanmasın diye şöyle koyuyorum.
Tavuklu yufka mantımızı yapmıştık. İftar saatine yakın. Ben şimdi fırınımı 180 dereceye getirdim. Altlı üstü pişirme moduna aldım. Şöyle fırınıma koyuyorum kızarması için. O kızarırken biz de sosunu yapacağız. Şimdi sosumuzu hazırlayacaktık. Ben bir yemek kaşığı güzel tat vermesi için tereyağı koydum tavama. Şöyle bir çay bardağı da sıvı yağ koyuyorum. Bir yemek kaşığı kadar salça koyuyorum. İsterseniz domates salçası da koyabilirsiniz. Ben karışık biber salçası ve domates salçası koyuyorum. İkisini karışık kullanıyorum. Bunu fırınımızda kızaran yufkaların üzerine koyacağız. Sonra tekrar fırına vereceğiz sosunu da çekmesi için. Salçamız oluyorken şöyle bir tatlı kaşığı dolusu da nane koydum. Ardından suyumu ekliyorum. Biraz altını kıstım. Ve bu da ikinci. İki tane, 2 çay bardağı suyumu koydum. Şimdi biraz kaynamaya bırakıyorum. Tavuklu mantılarımız birazcık kızardı. Fırından çıkardım. Şimdi yapmış olduğum sosumu hazırlayıp tekrar fırına vereceğim. Biraz da sosuyla birlikte pişecek. Şöyle batırıyorum. Evet. Mantılarımı fırından çıkardım. Çok güzel kızardılar. Şöyle bir kase sarımsaklı yoğurt yaptım. 2 diş sarımsakla. Şimdi ben bu sarımsaklarımı mantının üzerine güzelce yayıyorum. Tavsiye ederim. Şöyle güzelce etrafına yaydık. Sizler de kanalıma abone olmayı unutmayın efendim. Böyle güzel tariflerden faydalanmak için Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Afiyet olsun. Hayırlı iftarlar diliyorum. Hoşça kalın.